Evet, çatımızın direklerini 80'e 80 2,5 milim olarak diktik. Bu şekilde çaprazlarımızı attık. Üstlerimizi aynı şekilde 80'e 80 kullanıyoruz. Gayet güzel bir şekilde. Kaba taslak olarak şu an makasları hazır oldu. En son tabii ki kaynaklarını tamamlayacağız yine. 2,70 yüksekliğimiz var. Ölç bak birader yalansa. Evet, müşterimize hayırlı uğurlu olsun.
Deneyim yok abi. Geliyor müşteri, biz bakıyoruz tipine, hareketlerine, araba altındaki arabasına, ona göre fiyat veriyoruz. Hafta sonu ödememize göre işte pavyon giderlerimiz var, işte öbür giderlerimiz var. Ona göre bir ayarlama yapıyoruz. Bir liste çıkarıyoruz, geçiriyoruz.
Evet sevgili dostlar, 23 Ekim Perşembe 2025 Korgan Yazıcı Mahallesi Hasbi Sanuk abimizin çelik çatısına başlamış bulunmaktayız. Şimdi direklerimizi diktik. Sabah geldik. Böyle bir çatımız var. Hayırlısıyla vira bismillah dedik. Tabi bu işin zor yönleri de var. Görüyorsunuz buradan beri malzeme çektik ettik. Bu şekilde köşe direklerimizi diktik. Devam ediyoruz. Bugün direklerini dikip kirişlerini atacağız. 2 gün sonra da makasları dikeceğiz inşallah Allah'ın izniyle. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, Hasbi abimin makaslarını attık. Profillerinin bir miktarını attık. Kendisi oturuyor burada. <laughs> Bir günde bu kadar. Evet. Makaslarımıza en ufak bir gönyesizlik yoktur. Korgan Yazıcı'dan selamlar. Evet, Korgan Yazıcı Mahallesi'nden Hasbi abimin çatısına devam ediyoruz. Bugün geldik sabah 10 gibi makasları attık. Profillerini atıyoruz. Profillerinde 3'te 2'si bitti. Devam.
Ya onu alırsın sen orada çünkü onlar aile herhalde. Ha tamam, eğer kabul. Şimdi onu ben zaten şimdi beğenirlerse ben zaten sözleşmeyi ben yapacağım. Şimdi hanım bilmez onu. Ben gidince.
31 Ekim 2025 Cuma, Korgan Yazıcı Mahallesi Hasbi Sanuk abimin çatısını bitirmiş bulunmaktayız. Evet, bu şekilde gayet şık ve güzel oldu. Kendisine hayırlı uğurlu olsun. 140 metrekare, toplamda 4 gün sürüyor. Sadece buraya gelip montajı, hazırlıklar hariç. Bu şekilde karlıklarımızı koyduk. Eksiz oluklarımızı, saçaklarını kapattık. Biraz karanlık oldu ama anca yetiştirebildik. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Şimdi buraların vidalarını tamamlıyoruz. Evet, amortisörlü çatı çıkış kapağımız burada. Balkonun üstüne yerleştirdik. Hayırlı işler, hayırlı cumalar, hayırlı akşamlar diliyorum.
Evet abi, bu işte mesai mevhumu fark etmiyor. Salih Usta görev başında. Her türlü çelik çatı, kapı, boya yapıyor. İnşallah bir işin sonu daha bitmiş olacak.
Allah adam kendini yakmasın lan.
Evet.
Oğlum benden maşallah diyor. Bak benim gibi adamdan daha ne istiyor?
Ha. Desene maşallah kayıncım dedi. Adama öyle desene.
Hı. Daha ne?
Ben gideyim de millet
Ha lan o zaman boş geçmiyor lan. Vallahi. Sen yine tamam mı? Sen şimdi bir tanesinin parası sigorta yaptın ya. Onun için düşük geliyor sana. Yok ya, tamam, yeter ki yapsın tamam. Ha iyi, oldu ha. Hadi yapalım.
İyi oğlum bu şeyi nasıl alacağım makarayı buradan?
Ha, şu makarayı şöyle bir şeyle alamıyor musun?
Evet abi, bu işte mesai mevhumu fark etmiyor. Salih Usta görev başında. Her türlü çelik çatı, kapı, boya yapıyor. İnşallah bir işin sonu daha bitmiş olacak.
Allah adam kendini yakmasın lan.
Evet.
Ha lan o zaman boş geçmiyor lan. Vallahi. Sen yine yapar mı? Sen şimdi bir tanesinin parası sigorta yaptın ya. Onun için düşük geliyor sana. Yok abi, ya tamam yeter ki yaksın kapat. Ha iyi oldu ha. Hadi iyi akşamlar.
İyi oğlum, bu şeyi nasıl alacağım makarayı buradan?
Ha şu makarayı şöyle bir şeyle alamıyor musun?